Değerli hocamız Nimet Varlık hocamızın e, dersi çerçevesinde hazırlamıştık. E, burada e, konumuz aslında post-Keynesyen teorinin işsizliğe yaklaşımı ile ilgili bir e, konu. Geleneksel iktisadi kanada işsizlik ile enflasyon arasında bir değiş tokuş ilişkisi olduğunu e, vurguluyorlar. Bu Phillips eğrisi olarak geçiyor. E, bu değiş tokuşta aslında enflasyon önceliklendiriliyor. E, enflasyonu önceliklendirmelerinin nedeni e, işsizliği bireysel bir olgu olarak ele almaları. E, işte işsizliği düşürmenin, Phillips eğrisi dolayısıyla işsizliği düşürmenin fırsat maliyetinin enflasyonda bir artış olacağını e, vurgulamaları ve tam istihdam dengesi sağlansa bile her zaman bir işsizliğin var olacağına dair görüşleri ama e, biz işsizliğin göz ardı edilebilecek bir problem olduğunu olduğuna inanmıyoruz. E, çünkü işsizliğin çeşitli maliyetleri var, ekonomik ve sosyal maliyetler olmak üzere. E, zamanı verimli kullanmak açısından bunlara çok değinmeyeceğim ama e, gelir kaybı olabilir, e, işte iş değiştirmede azalma, işte ekonomik, potansiyel ekonomik e, büyüme ve cari ekonomik büyümede kayıplar olabilir. Bunlar ekonomik maliyetler. Sosyal maliyetlerde işte işsiz kalan bireylerin, bireylerin e, psikolojik durumları, çalışanların işte iş yükünün artması dolayısıyla iş değiştirmelerinin azalması e, yahut işte bunların birleşerek toplumda e, şeye e, bir ihtilafa, bir hastalığa, bir sosyal bir soruna evrilmesi, bunlar da e, işsizliğin sosyal maliyetlerini oluşturuyor. Bunların e, önemsenmeyecek şeyler değil. Bunların e, önüne geçilmek açısından e, işsizliğin çözümü, hani işsizliğe bir çözüm bulmamız gerekiyor. Burada teoride post-Keynesyen e, nihai işveren olma rolü diye bir kavram var. E, bu e, özünde şey, e, özel sektörün aslında herkese, isteyen herkese iş yaratamayacağını, yaratmayacağını, yaratamayacağını vurgulayan bir teori. Bunlar diyorlar ki post-Keynesyen devletin nihai işveren olma rolü, e, devlet isteyen herkese iş, iş olanağı sağlasın. Şimdi özümüz bu. E, devletin herkese iş olanağı sağlaması e, esnek e, iş gücü talebinde, kamunun esnek iş gücü talebinde bulunması anlamına geliyor. E, kendileri şey diyorlar, e, bunu devlet, a, a, hani bu böyle bir öneride bulunmalarının sebebi devletin paraya yaklaşımı, hani post-Keynesyenlerin para yaklaşımı. E, bu post-Keynesyenlerin para yaklaşımı bildiğimiz e, ana akım ekollerden farklı. E, devletin hiçbir finans, finans, finansal kısıtlaması olmadığını, dolayısıyla e, istediği her şeyi yapabileceğini iddia ediyorlar. E, dolayısıyla işsizlik ve enflasyon sorunlarına çözüm bulabiliriz diyorlar. E, devletin nihai işveren olma rolünü biraz kısaca açıklayacak olursam, bu bir e, istihdam stoğu oluşturulmasının e, ve bu istihdam stoğunun konjonktürün tersine hareket etmesini, yani daralma dönemlerinde istihdam sto- istihdam stoğundaki kişilerin artması, e, genişleme dönemlerinde ise azalmasına e, aslında konjonktür karşıtı bir stabilizatör olarak görev yapması dolayısıyla ekonomiye fayda sağlayacağını, hem işsizliği azaltacağını, hem fiyat istikrarını olumlu katkılar olacağını. Çünkü işsizlik olduğu zaman e, toplam talep düşer. Toplam talebin düşmesi ekonomik büyümeyi misalen azaltır. E, aynı zamanda işte gelir sağlayamama dolayısıyla gelir eşitsizliğine e, etkisi olur işsizliğin. E, bunlar e, post-Keynesyen teori devletin nihai işveren olması, olması rolüyle birlikte bu sorunların aşılacağını iddia ediyorlar. E, belirli özellikleri var burada. Bunlara çok değinmeyeceğim. Literatürde e, hani görünmesi amacıyla buraya koydum ama çok da vakiti verimli kullanmak açısından şu an dört dakika yedim. E, Dinör uygulamasının Türkiye ayağındaki e, en yakını da toplum yararına programlar. Toplum yararına programlarda e, yönetmeliğe katılanlar kursiyer olarak değerlendirilmekte. Bir yılda dokuz ay süreyle e, istihdam edilmekteler ve maksimum yirmi dört ay çalışabilmekteler. E, işte belirli iş alanlarında işte çevre temizliği, kamusal altyapının yenilenmesi, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki okulların e, düzenlenmesi, kültürel mirasın korunması üzerine e, bu gibi alanlarda istihdam sağlıyor devlet. E, haftalık kırk beş saat çalıştırıyor istihdam ettiği kişileri ve e, asgari ücret, günlük asgari ücretten e, ödemelerini yapıyor. E, bu zamana, ha, buraya kadar devletin nihai işveren olma rolü ve e, bunun Türkiye ayağını, T Y P'yi anlattım. Şimdi e, arkadaşım Mete e, bunun dünya çapında nasıl yankı bulduğunu, bu durumun nasıl açıklandığını size anlatacak. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Ben sunacağım kısma şöyle giriş yapabilirim. Biz bu çalışmayı tasarlarken niyetlendiğimizde ölçmek istedik toplum yararına programı ama sosyal bilimlerde sıkça rastlanılan bir ifade olarak veri kısıtlarıyla karşılaştık. Ee, ve bu bazı göstergeleri ifade edebilmesi açısından hem uygulamaya yönelik örnekleri var mı bu programların hem de literatürde ne tür şeyler tartışılıyor bunu göstermek istedik. E, kamuda çalışma programları olarak geçiyor ve yüz yıllık bir geçmişi var bu programların. E, burada biz devletin nihai işveren olma rolünü e, makro bir program olarak düşünebiliriz. Bütün e, ekonomik göstergeleri etki edebilecek programlar ama genelde iş garantisi programları olarak uygulanıyor. Burada iş garantisi programları çalışmayı belli bir hak olarak tanımlıyor ve belli yönde tayinlama gerçekleştiriyor. Oraya birazdan değineceğim. Ee, büyük ölçekli programlar var. Bu Amerika'da e, büyük buhran sonrası New Deal programının içerisinde bu tarz istihdam programları var. Vardı. E, Arjantin'de e, Jefes programı var. Etiyopya'da var ve Hindistan'da Hindistan'daki bayağı ünlüdür. E, N R G A diye kısaltılıyor. Böyle bir program var ve küçük ölçekli programlarda yapabiliyorsunuz.
E, şimdi bu programların belli tayınlama gerçekleştirdiğinden bahsettim. Bu e, tayınlamalar yani geri kalmış bölgeler için olabiliyor, belli bir yaş grubunu teşvik etmek için olabiliyor, istihdama cinsiyet hassas gruplara yönelik olabiliyor, aile yapılarına göre olabiliyor. Ee, yani hedeflediğiniz alanda, makroekonomik alanda e, istihdam konusunda iyileştirmeler sağlayabiliyorsunuz. Burada e, Hindistan'daki e, N R G A ünlü demiştim. Orada kırsal alanda uygulanıyor genelde. Hindistan'ın bütün ulusal çapta kırsal alanlarında e, gıda güvenliğinin düşük olduğu bölgeler olarak belirlenmiş uygulama alanı e, ve e, bu şekilde sınırlandırılmış. E, yine Güney Afrika'da e, bir program var, Zibambele isminde ve bu programda e, kadınlar için yarı zamanlı iş istihdam sunabiliyor. Arjantin'deki Yefes programında yine yarı, yarı zamanlı haftada yirmi saat çalışabilecek şekilde istihdam sunmakta. Literatürde dinör analizleri var. Yani bu makroekonomik ölçekte ölçüm yapan analizler, tabii dinörün bir uygulama örneği olmadığı için simülasyon ölçümleri bunlar genelde. Ve bazı e, temel sonuçlara değindim. Burada özel kesim istihdamı ve e, toplam üretimi arttırdığına değiniyor. Bir dinör programının. Majewski ve ilk çalışmada iki bin yılında yapılmış. E, kapasite kullanım oranı artabiliyor. E, enflasyona, önemli oranda enflasyona ve aşırı maliyete yol açmadığı ve kalıcı e, kamu bütçe açığı yaratmadığına değiniliyor. E, az önce bahsettiğim uygulamalara yönelik analizler var. Burada Arjantin'de Jefes programı maliyetin yüz, e, milli gelirin yüzde bir oranında olmasına karşın istihdam edilenlerin oranı yüzde beş. Böyle bir sonuç var. Hindistan'da N R G A programı tarımsal ücretleri yüzde dört virgül sekiz oranında arttırıyor ve kadınların ücret artışı erkeklerinkinden fazla oluyor. Ee, dediğim gibi burada e, doğrudan ihtiyaca yönelik politika uygulayabiliyorsunuz. Ve e, Güney Afrika'da e, vasıfsız ve işçi insanlara geçici işler yoluyla nitelik kazandırılıyor. Türkiye'de dinör analizleri var. Yine e, simülasyon analizleri kullanılarak yapılmış. Burada e, dinör programı Türkiye'de gelir ve harcama çarpanlarında etkili olabileceği ve kadınların gelirini ciddi oranda artırılabileceği tartışılıyor bir çalışmada. Ve e, dinör programı Türkiye'de sosyal yardım alanlarının sayısını azaltarak ekonomiye emek arzı ve vergilen, vergilendirilebilir gelir açısından katkı sunabileceği tartışılıyor. E, toplum yararına program açısından bazı analizler var. E, bu T Y P'nin çalışanlara özel sektörde iş bulmalarına yarayacak nitelikleri kazandırılamadığına değiniliyor. Ve e, T R A iki düzey iki bölgesinde istihdamın arttırmasına kalıcı bir çözüm sunmadığına değiniliyor. Bunlar genelde anket çalışmaları. E, program katılımcılarından anket üzerinden veri alınmış. Kars'ta yapılan bir saha araştırması var. Burada da T Y P'nin piyasadaki iş gücü talebini göz ardı ettiği ve uzun dönemde işsizliği gizlediği sonucuna ulaşılmakta. Şimdi Sabri arkadaşım e, bize e, T R yetmiş bir bölgesini anlatacak.
E, merhabalar. E, T R yetmiş bir bölgesinde e, böl- gelir ve istihdam. E, illere göre gayri safi yurt içi hasılaya baktığımız zaman bölgenin birazcık geri planda kaldığını görüyoruz. Hani gelir verileri olarak biraz e, özellikle Ankara, Kayseri ve Konya komşu illere baktığımız zaman biraz arka planda kaldığını görmekteyiz. E, en çok paya sahip e, yüzde yirmilik kesimle e, en az gelire sahip yüzde yirmilik kesimin gelirden aldığı paya baktığımız zaman da burada en çok gelire e, sahip olan kesimin e, burada bir orantısız bir şekilde ayrıştığını görüyoruz. Bu anlamda da gelir dağılımında bir bozukluk olduğunu söyleyebiliriz bölgemiz açısından. Bu da Gini katsayısı. Bu da aynı şekilde bölgesel e, gelir, gelir dağılımında da e, eşitsizliği ortaya olan bir iktisadi değişken. Burada e, değişken e, arttıkça gelir dağılımı bozulmuş e, varsay sayılıyor iktisadi olarak. Yorumu bu şekilde. E, bölgemiz açısından iki bin on dört ve iki bin yirmi üç yıllarına baktığımız zaman bölgedeki gelir dağılımında ciddi bir şekilde özellikle pandemiden sonra yukarı doğru bir kırılma yaşandığını görüyoruz. Bölge arası işsizlik verilerine baktığımız zaman da bölge diğer bölgeler arasında da biraz işsizlik olarak e, yüksek, yani iktisadi teoriye bağlı olarak kaldığımız zaman e, işsizlik verilerinde yüksek kabul edildiği bir e, oranlara sahip olduğunu söyleyebiliriz ki son dönemlerde uygulanan sıkı para politikası ve ortodoks politikalarla birlikte önümüzdeki yıllarda politikanın gecikme etkisini e, varsayacak olursak e, bu işsizlik oranlarının da artacağını e, öngörebiliriz. E, bizim sonuç öneriler kısmımızda da e, T R yetmiş bir bölgesi e, ekonomik merkezlerin arasında kalan kavşak bir konumda bulunmakta. E, bölgedeki işsizlik biraz önce dediğim gibi e, yüksek sayılabilecek bir seviyede. Gelir dağılımındaki bozulmalarda biraz önce bahsettiğimiz gibi e, dikkat çekici oranlarda. E, buna karşın biz T R yetmiş bir bölgesinin, e, bölgesinin il, bu illerin gayri safi yurt dışı hasıla katkısının potansiyelinin altında kaldığını söyleyebiliriz. E, toplum yararına, yararına çalışma programına dair yapılan çalışmalarda T Y P'nin bir kurs ve istihdam programı olmasına rağmen istihdamın artırmasına kalıcı bir çözüm sunamadığını göre, görebiliyoruz. Bu bakımdan e, T Y P'nin uygulamasının bizim e, ülkemiz açısından biraz sorunlu olduğunu söylememiz yanlış olmaz. E, iki bin sekiz yılından beri uygulanan T Y P programının, e, biraz önce dediğimiz gibi istihdama bir çözüm bulamadığını, e, söylüyoruz. E, dünyada uygulanan kamuda çalışma programları yerel sorunlara göre spesifik çözümleri üretmeyi başarabilmiş durumda. Biraz önce, e, Mete hocamızın da bahsettiği gibi. E, bu kapsamda bölgesel kalkınma politikalarının etkin bir şekilde, şekilde sonuç vermesi için, e, alt bölgelerde sürdürülebilir ve dengeli kalkınma politikalarının, e, önemi yadsınamaz bir gerçek durumda. E, bu çalışma kapsamında bu programın etkin ve kapsamı genişletilmiş bir biçi-, biçimde, e, yerel sorunlara çöz-, çözüm olacak şekilde uygulanmasının, e, söz konusu bu bahsettiğimiz, e, iktisadi değişkenlere pozitif bir katkı sunacağını, e, düşünmekteyiz diyerek, e, sunumu sonlandırayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, sunumları için e, tekrar sayalım. Nimet hocamızın, e, Oğuz Bey'in, e, Mete Bey'in ve